Merhaba arkadaşlar, yine bir Tom ve Arkadaşları iki serisine devam ediyoruz. Oyunumuz beğenilmiş, biraz gördüm arkadaşlar, izlenmeleri yüksek. O yüzden seriye devam ediyoruz arkadaşlar. Eğer ki bu serinin devamını isterseniz yapmanız gereken şeyleri biliyorsunuz. Bir tane abone, bir tane like atarsanız çok güzel olur. Ve arkadaşlar yorumlarda da bekliyorum arkadaşlar. Seri güzel olsun isteriz arkadaşlar. Emrullah kardeşimiz de buradan tekrardan teşekkürler ediyoruz. Yorumlardan oyun önerisinde yazılan bir oyunda arkadaşlar ve ben de oynamaya başladım. Ve bakalım şimdi inşallah güzel seri olur diyorum. Hadi bakalım arkadaşlar, devam ediyoruz ve oyunumuza hemen geçiyoruz. Ne istiyorsun Tom? Selam dedik Tom'a arkadaşlar. Bir şey açılmış arkadaşlar. Burayı tıklamamı istiyor. Aha, bir tane daha oyun mu geldi? Allah be, bu ne? Şimdi o çok güzel. Hemen oynayalım. Hemen mini oyunumuza geçelim. Topu hareket ettirmek için telefonunu. Ey aga be, ben bilgisayardan oynuyorum. Acaba çalışacak mı bende? Aga be, bende çalışmaz ki bu. <laughs> Bilgisayardan oynuyoruz arkadaşlar. Aga be, oyunu eğmek lazımmış. O yüzden de buradan maalesef bunu oynatamıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Aga be, neyse buradan çık derim. Çıkmak istiyor musun? Evet çık. Evet çık. Yapacak bir şey yok. Bu telefondan siz oynayabilirsiniz arkadaşlar. Tom oynasın en azından. Aa, başardı Tom sanırsam. <laughs> Angela koşuyor arkadan. Angela nereye koşuyorsun? Kız ne oldu öyle? <laughs> Ne yapmak istiyor bilmiyorum ki. Eee, ne oldu? Tekrardan geri koşuyor. Spor mu yapıyor Angela acaba burada? Angela? Merak ediyorum şu an. Ne yapıyor? Dur. Ah, tuttuk Angela'yı. <laughs> Merhaba Angela. Nasılsın? Bakalım neler istiyorsun? Bir şey yapmamızı ister misin Angela? Şimdi o takılıyor kendi kendine. Tom nereye gitti bir anda? Aa, Tom da basket oynuyor. Aa tamam. Basket oynarız Tom'la. Hemen basket. Hemen. üç şut yarışması. Tamam. O be, çok güzel. Hemen basketlerimizi atalım. İçeri atacağız arkadaşlar basketleri. Ha, tut çek diyor. Hop attım. Aga be, boşa gitti. <laughs> Hemen bir tane basket istiyorum arkadaşlar. üç şut yarışmasında bir tane. Aga be, iyi denemeydi. Devam edelim bakalım şimdi. Güzel, elimiz alışması lazım arkadaşlar burayı. Elimiz, elimiz alışırsa işte bir tane attık. Basket geliyor mu? Aga be. <laughs> İyi denemeydi diyor. Haydi bir daha yapabiliriz. Yapabiliriz. Ah be, ah be. Şimdi konsantre olmam lazım. Güzel bir tane attım. Bir tane daha atalım. İşte harika, iki tane attık arkadaşlar. Güzel, paraları topladık, cukkaladık. Tekrar oynayacağım. Elimiz alışması gerekiyor buna ya. Haydi şimdi ortadan atarız bunu. Ah be, kısa kaldı. Kısa kaldı. Dur. Dur, bir tane daha attım. Güzel, bunu attım arkadaşlar. Hemen bir tane daha atıyorum. Girdi mi? İşte harika. üçte iki yaptık arkadaşlar. Köşeden atıyorum. Aga be, boş gitti. Bir tane daha köşeden. Aga be, çok iyi, mükemmel. Haydi atıyoruz bunu. Başarabiliriz. Vurdu ve işte basket. Basket devam arkadaşlar. Güzel. Oo çok iyi. Elim alıştı. Elim alıştı. Oo çok iyi. üçte üç gelir mi? Ah, nazar değdi. üçte üç gelmedi. Tamam. Toplamda altı tane attık. Güzel. Aga be, güzel oyunmuş. Bakalım çıkalım. Basketimizi güzel bir şekilde tamamladık. At bakalım Tom. İşte İçinden mi geçti o? <laughs> İçinden geçti. Futbol diyor. Futbol oynamak istiyor. Tamam. Şimdi bak futbola da oynayabiliriz. Haydi bakalım şimdi futbol oynayalım. Tom'la. Seç diyor. Tom'u seçelim. Angela da güzelmiş arkadaşlar. Bakalım futbol oyunu nasılmış? Oy, şut çekeceğiz arkadaşlar. Nasıl? Böyle bir şut çek diyor bu tarafa doğru. Şi, o böyle yapacağız. Nasıl oldu bu? <laughs> Boşa mı çekti? Abi pas attım, pas attım kendi kendime. Şimdi güzel bir şekilde şöyle atarsak. <laughs> Boş ya, boş. Hızlı. Hadi vur. Vur artık şuna. <laughs> Vursana. Angela kurtardı ya. Angela kurtardı. Şöyle vurduk. Aga be, atamıyoruz ki. Nasıl? Ya Tom. Şunu at artık. <laughs> Tom atamıyor ya. Bomboş bomboş. Ya bunun şeyi ayarlayamadık arkadaşlar. Güzel bir şekilde nasıl vuracağız buna? Gir artık ya. <laughs> Arla zorla soktuk. Tam olarak ayarlayamadım. Bunun hızını ayarlaması gerekiyor Tom. Bakalım şöyle bir şut. Vurdu, boşa gitti yine ya. Aga be. Çok yavaş atıyorsun Tom. Bunu hızlı atman lazım senin. Vur bakalım. Güzel. Bu sefer hızlı vurdu. Bayağı bir çekmemiz gerekiyormuş arkadaşlar. Ee, buradan şöyle bir şey. Ah. Bak bak paraları da toplayabiliriz Tom'la arkadaşlar. Buradan da güzel paralar toplayabiliriz. Şöyle bir köşeye vuruş. Gitti. <laughs> Angela baka kaldı öyle arkadaşlar. Bakalım şimdi en azından paraları toplamaya çalışalım şuradan. Çok yavaş vuruyorsun Tom. Biraz daha hızlı vurman lazım senin. Şöyle bir hızlı bir şekilde vuralım. Tamam, güzel. Çizgi çiziyoruz sadece arkadaşlar. Başka bir şey yaptığımız yok. Güzel vurdum ve direkt direğe vurdu ya. Direğe vurdu, olamaz. İşte bir tane daha gol attık. Tamam, bu sefer daha iyi bir şut vurmam istiyorum. Güzel vurdum. Tamam, bir tane şey devirdik orada. <laughs> Haydi böyle bir sert vuruş. Oo, Angela güzel kurtardı. Mükemmelsin Angela. Haydi güzel bir şut. Nasıl vuruş ya? <laughs> Yine direkt. Tom hep direklerden vuruyorsun. Ama köşeye vurduk ve gol oldu. Güzel. En azından beş tane atmış arkadaşlar. Güzel. Bakın burada güzel oyunlar oynanabiliyor arkadaşlar. Şimdi koşuyor. Nereye koşuyorsun? Şimdi yine bir top mu oynayacağım? Tamam, sen top oynaya dur arkadaşım. Ben biraz Angela ile takılmak istiyorum. Angela ne? Ne yapıyorsun sen kız burada? <laughs> Islattın kendini. Islattın kendini. Ne yapıyorsun ya? Bak hala burada <laughs> şapur şupur bir şeylerle oynuyor. Herhalde e, biraz serinlemek istiyor Angela. Aa, dilek parası attı içine. Bakalım şimdi Angela karnın aç mı senin? Nereye yapıyor? Tamam, şimdi bak bir tane de oyun oynayacağız Angela'yla. Çimen arkadaşlar, çimenleri. Bakalım şimdi Angela'yı seçeceğiz. Angela bu oyunu oynamak istemişti. Şimdi çimende ne yapacağız arkadaşlar? Güzel bir şekilde çimleri biçeceğiz. Oh çok güzel. Burayı temizledik. Güzel, buradan gidiyoruz. Hem burada paralar da var. Hop paraları da topladık. Çimleri biçiyoruz arkadaşlar. Çok iyi bir şekilde. Oh oh tertemiz yaptık. Güzel, her tarafa biç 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 biç. Büyümüş çimler arkadaşlar. Bunları temizlemek gerekiyor. İşte Angela'yla çimleri biçiyoruz. Güzel, paraları cukkaladık. Benzinin falan bitmesin ha. Aa, kapı neden açılmadı? Tam biçemedik mi Çimleri arkadaşlar doksan dokuz, yüz, tamam şu an yüzü tamamladık. İşte kapı açıldı. yüzü tamamlayacağız. Bütün çimleri biçmemiz gerekiyormuş arkadaşlar. Hızlandık. Oo, hızlandık, ne oluyor? Oo, drift attım. Çok iyi ve mükemmel. Çim biçme oyunu. <laughs> Güzelmiş arkadaşlar. İşte burada Angela'yla biçiyoruz, biçiyoruz, biçiyoruz. İşte güzel şekilde bunları da tamamlayacak. yüz doksan dokuz, yüze kadar gitmemiz gerekiyor. Şunları tertemizle. Oh, çok güzel. Mükemmel. İşte az kaldı arkadaşlar. yüz, yüze az kaldı. Son doksan dokuz ve işte yüzü tamamladık. Yine kapı açıldı. İşte gidiyoruz kapıdan ve işte oyunu tamamladık arkadaşlar. Güzel. Sevindi Angela da. Başardın dedi. Güzelmiş arkadaşlar. Buradan da puanları kasabiliyoruz. Güzel bir oyundu. İşte devam ediyoruz. Hala çim biçiyor. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi mükemmel. Bunun serisi dediğim gibi isterseniz devam ederiz. Ne yapmak istiyorsun? Aha, yıkanmak istiyor. Duşa girmek istiyor. Haydi bakalım. Duş, yıkanıyor. İşte güzel bir şekilde temizleniyor. Bayağı bir arkadaşlar top oynadı, terledi ve burada Tom yıkanıyor. Temizlenmesi gerekiyor çünkü ve Angela da burada gitar çalıyor arkadaşlar. Bakalım doğaçlama seansı, işte bir tane daha oyunumuz var burada. Bakalım o oklarla mı çalışacak bu yoksa aha tamam aşağı basacağız. Tamam güzel. Şimdi alıştık. Güzel, mükemmel. Biraz ses ver. Ses ver arkadaşım burayı. İşte bu. Yukarı. E işte bu. Mükemmel. Çok iyi be. Yukarı. Çok iyi. İşte. Çok güzel arkadaşlar, ilerliyoruz. Aşağı doğru. Mükemmel işte güzel. Aşağı doğru. Biraz hızlanacak birazdan sanırsam arkadaşlar. Zorlanabilir oyun. Ama ben tabii ki konsantre olacağım. Çok iyi. İşte bu. Kaydır diyor. Oo, kaydırdık arkadaşlar. Sağa doğru. İşte az kaldı. Mükemmel. İşte mükemmel bir şov yaptılar bize. Güzel arkadaşlar. Müzik harikasın dedi. Çok iyiymiş. Güzelmiş oyun arkadaşlar. İşte mükemmel oldu. Tertemiz oldu. Buradan da hemen canları topluyoruz. İşte geliyor. Hank geliyor arkadaşlar. Yeni arkadaşımız Hank de gelebilir. Stickerlara bir bakalım arkadaşlar. Tom'daki stickerlara. Şimdi hemen açalım. Sticker açılışımızda yapmak istiyorum arkadaşlar. Aa güzel. Hemen topla. Bakalım albümü aç. Ee, bu buraya gelecek her- herhalde sanırsam. Angela'nın herhalde bu arkadaşlar. Burayı yapıştırdık. Güzel. Bir tane daha açalım arkadaşlar. Güzel. Hemen aç dedi. Bakalım şimdi neler olacak. Güzel. Neyi alacağız arkadaşlar? Bu da Angela'nın arkadaşlar. Güzel gözüküyor. Burayı şak diye oturdu. Stickerlarımızı açtık arkadaşlar. Güzel bir şekilde tamamladık. İşte güzel. Bu hala gitar çalıyor. Burada Tom da kitap okuyor arkadaşlar. Güzel bir şekilde oyunu tamamlıyor arkadaşlar ve uykusu geldi. Tom'un hemen uykuya bir dalsın. Hemen şuraya bir yat uyu. Angela fazla ses çıkartma. Orada Tom uyuyor. Bak işte o da gidiyor arkadaşlar. Angela da uykuya gidecek. Sen nerede uyumak istiyorsun? O da burada mı uyuyacak?
Haydi bakalım Angela. Ee, çok uykusu gelmiş onda. İşte buradan hemen git bakalım, sen de evine mi gidiyorsun? Tamam, evinde onu da uyutalım arkadaşlar. Evine bir gidelim. Onda uykusu gelmiş. Hemen onda git bakalım sen de burayı. Hemen Angela'nın evine girelim arkadaşlar. Onda yatağa yatıralım. O da güzel bir uyku çeksin. Güzel rahatlasınlar. İşte yeni bir güne başlayalım arkadaşlar. Mükemmel. Bakalım Hank gelirse çok iyi olacak. Bir tane daha. Tamam, güzel. Reklam izle diyor. Reklam izlemek istemiyoruz arkadaşlar. Kalpler doluyor. Şimdi arkadaşlar reklam izleseydik direkt dolacaktı ama hiç gerek yok. Şu an onlar uykudayken yeni bir gün başlıyor arkadaşlar. Ve kalplerimiz doldu ve mükemmel devam etmek için dokun arkadaşlar. Dördüncü seviyeye geldik ve dördüncü seviyede kim açılıyor? Hank açılıyor arkadaşlar. Hank açıldı ve çok güzel bir şekilde. Haydi bakalım, şimdi yeni bir güzel bir animasyon girdi. Şimdi bir şeyin peşinden koşuyor bir tane arkadaşlar. İşte Hank geldi. İşte mükemmel. Bir tane daha arkadaşı geldi. İşte kardeşimiz Hank burada arkadaşlar. Mükemmel gözüküyor. Köpüş. İşte arkadaşlar burada Tom'un arkadaşları çoğalıyor arkadaşlar. Gitgide burada gördüğünüz gibi fazlasıyla arkadaşı olacak ve biz de burada Tom'un burada hayatında neler olacak onları göreceğiz. Yani burada daha açılması gereken bir, iki, üç, üç tane arkadaşlar karakter var. Onlar da açıldıktan sonra farklı farklı bölümler karşımıza çıkacaktır. O yüzden de serinin devamı için yapmanız gereken şeyleri biliyorsunuz arkadaşlar. Bir tane abone, bir tane like atarsanız çok güzel olur. Bir başka oyunda görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.